Olay nedir memur bey?
Merak etmeyin, sizinle ilgili bir durum yok.
Herkes işinin başına dönsün lütfen. Lütfen, merak edilecek bir şey yok. Bir yanlışlık olduğu kesin.
<laughs> Mithat Ateş. Buraya kadar. Artık kimseye zarar veremeyeceksin.
Birazdan geleceğim, döndüğümde konuşacağız seninle.
Bu sefer uzun bir süre dönemeyeceksin. En önemli adamlarından İsmet konuştu. Artık kurtuluşun yok. Cezanı çekeceksin.
Hiç heveslenme, burada bitmeyecek Halil Bey. Bitmeyecek. Bitmeyecek.
Ne haber?
Halil Bey, her şeyi götürüyorlar.
Tamam. Gel Menekşe. Şirkete ait evrakı incelemeye alıyorlar. Koli getirin. Memur beylere yardımcı olun lütfen. Getirin. Koyun şuraya.
Zengin Baba da bu mücadeleye katılıyor. 12 numaralı Zengin Baba'nın da çabaları var. 11 numaralı Nisan'la birlikte ama iç kulvardan mücadeleyi bırakmıyor. 10 numaralı Tanberk.
Arama dedim. Niye arıyorsun bu telefondan?
Patronu polis götürdü.
Ne zaman? Anladım. Halil?
Allah kahretsin.
Ne oluyor ya?
Tamam. Tamam, sağ ol. Sen de dikkatli ol. Sakın arama bir daha. Ben ararım gerekirse. Toparlanın, burayı da boşaltıyoruz.
Ne oluyor ya? Bana da söyle.
İsmet tutamamış çenesini. Ötmüş alçak.
Vay namussuz. Öldürelim hemen.
Kesme! Patron yakalanmış. Ortadan kaybolmamız lazım.
Ben bir yere kaybolamam arkadaş. Benim işim gücüm var ya.
Başlatma lan işinden. Yürü dedim. Yine sokaklarda sürünmek mi istiyorsun yoksa?
Nereye gideceğiz?
Merak etme. Çalınacak sağlam kapı çok bizde. Yürü.
Her şey için teşekkürler. Sağ olun. Hı hı, tamam. Yarın görüşürüz.
Kimle konuştun?
Komiser Ömer. Adli tıpla görüşmüş. Yarın sabah cenazeyi alabilirsiniz diyor.
Niye biz alıyoruz? Kimin kimsesi yok mu?
Erkenden gider alırız o zaman.
Tamam.
Gel.
Yarın cenazeyi kaldırıyoruz.
Yüzü gitmiyor gözümden. Tek arkadaşımdı. Kimseye bir zararı yoktu ki. Sadece hayatta kalmaya çalışıyordu. Çok korkuyorum Yusuf. Beni bırakma.
Halil nerede?
Abimin yanında.
Bütün olanların suçlusu benim aslında. Babamla Mustafa'yı tanıştırırken Menekşe'nin iyiliğini istiyordum. Doğru dürüst biri diye biliyordum. Kardeşimi rahat ettirir dedim. Sonra sırf milletin ağzını kapatalım diye düştüm peşine, geldim buralara. Nelerle karşılaşacakmışım, neler yaşayacakmışım.
Herif manyağın tekiymiş, nereden bileyim? Aysel benim yüzümden öldü. Ömür boyu çıkmayacak acısı içimden.
Asıl Mithat'la benim savaşımın kurbanı oldu. Merak etme. Mithat'tan Aysel'in de hesabı sorulacak.
Mustafa hala dışarıda ama. O cezasını bulmadan içim soğumayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.